Galatasaray Part'ına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Galatasaray bildiğiniz üzere evinde Sivasspor'la iki iki berabere kaldı ve iki haftada da beş puan kaybetmiş oldu ve bu da Galatasaray'a ligin en favori belki de takımı iken ligin en favori üçüncü takımı, yani şampiyonluğun en büyük üçüncü adayı olmasına sevk etti ve bu puan kayıpları da çoğunlukla Fatih Hoca'ya yazdı. Ben yine de yorumlarımı yapacağım arkadaşlar, oyuncu performanslarını bundan sonraki maçını, ama Fatih Hoca ile de ilgili bir kısım konuşacağım. Birazcık uzun sürebilir o yüzden partimiz diyelim. E, direkt oyuncu performanslarına geçelim. Burayı hemen kısa tutacağım. Ondan sonra da e, zaten Fatih Hoca'ya geleceğim birazcık. E, kalede Muslera oynadı. Orayı zaten çok bir şey söyleyemeyiz. Muslera yine aslında ikinci golde de topu tutmuştu. Muazzam bir kurtarışı vardı ama yetmedi Galatasaray'ın bu defansına. Sağ bekte Linnes oynadı. Maçın en kötü futbolcusuydu arkadaşlar ve e, ben yine dediğim gibi Linnes'in Galatasaray futbolcusu olduğunu düşünmüyorum. Düşünmeyeceğim. Hiçbir zaman da düşünmedim de zaten. Yani hiçbir zaman bana o hani gerçekten Galatasaray sağ beki olarak bir şey lanse etmedi. E, stoperde Donk oynuyor. Benim zaten bildiğiniz üzere görüşüm arkadaşlar Luyindama Marcao oynamasıydı. Birbirlerini çok iyi tamamlayan ikiliydi. E, Donk'un oynaması sadece pas anlamında Galatasaray'a biraz artıydı ama e, başka hiçbir konuda e, Donk'un bir artısı yok Galatasaray'da. Luyindama varken tabii ki. E, diğer stoperde Marcao oynadı. Marcao yine elinden geleni yaptı. Galatasaray'ın ayakta duran isimlerinden biriydi ama o da bu savunmada çok çok iyi gözükemeyecekti tabii ki. E, sol bekte Saracchi oynadı. Saracchi zaten Galatasaray'ın sol beki, gerçek sol beki. E, ve iyi de oynadı bu maçta aslında. Çünkü e, Saracchi'nin enerjisi, dinamizmi, ofansif anlamda oyuna katkısı çok yüksek. E, ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar ben. Ben yine Galatasaray'ın üçlü de oynayabileceğini düşünüyorum. Çünkü Saracchi'nin bu kadar ofansif olması, şöyle göstereyim. Saracchi'nin bu kadar ofansif olması ve Marcao'nun da hani direkt ilk özelliği savunma olmaması Galatasaray'ın sol tarafına da büyük sıkıntı açabilir. E, sağ bekte özellikle bir de Yedlin varken Galatasaray'ın e, rakipleri de o e, Yedlin'in arkasındaki o half space'e çalışıyorsa Galatasaray'ın defansı demek ki biraz daha e, çalışılmalı diye düşünüyorum. E, Taylan e, son zamanlarda dediğim gibi artık Etebo çok sıktı ve e, Fatih Hoca'nın da Taylan'ın bir sakatlığı yok demesi beni iyice bir e, birazcık sinirlendirdi açıkçası. Çünkü yani Etebo, yani Taylan varken Etebo'nun oynaması çok saçma zaten. Çünkü Alanyaspor da çok saçmaydı. İşte Ankaragücü maçında da çok saçmaydı oynaması. Yani Taylan'ın oynamaması çok saçmaydı. Ki Taylan'ın da ne kadar üst düzey bir oyuncu olduğunu altı numarada görmüş olduk. E, Etebo'da yokken diyelim. E, sağ kanatta Babel oynadı. Babel aslında Babel'le Onyekuru arkadaşlar daha çok forvetimsi e, tip oyuncu. Yani tipik kanat değil, işte Osayi Samuel gibi e, tipik kanat değil. E, daha çok kanat forvet bu üç, e, bu iki oyuncu da. Ve bu oyuncuların ofansif katkısı yüksek olabilir ama defansif katkısı çok az. Ve Galatasaray'ın Gol yemesine de sebep olan oyunculardan e, ikisi. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar, ben bu ikisini aynı anda değerlendirmek istiyorum. E, bu iki oyuncu zaten şu anda formsuz ve Fatih Hoca'nın Babel, Babel'i oynatması ve Babel'i özellikle sağ kanatta oynatması bana çok saçma geldi. Çok çok saçma geldi. E, Belhanda oynadı burada. Belhanda çok uzun zaman sonra oynadı. Yedekten bile, yedekten daha iyi oyuna girmeyen Belhanda e, ilk on bir başladı. E, iyi oynadı aslında, yani kötü değildi, iyi oynadı ama e, neden bundan önceki maçlarda oynamadı, ben onu sorgularım birazcık. E, Gedson e, gittikçe iyileşiyor dedim. Bu maçta çok beğenemedim arkadaşlar. Aslında oyuna çok iyi başlamıştı Gedson. Tek başına hatta şut, şut, şut çekiyordu. İkili mücadeleleri kazanıp Galatasaray'a katkı sağlıyordu ama sonradan da zaten fizik kapasite olarak e, bu kadarmış yani. İlk yirmi dakika veya son yirmi dakika oyuncusuymuş Gedson. Diyelim Falcao'ya geçelim. Falcao'nun e, oyuna katılımı olsun, ilk golü olsun çok çok ekstraydı. Galatasaray'ın en iyi futbolcusuydu bence bu maçtaki. E, ve Galatasaray, e, pardon Falcao Galatasaray'a çok fayda sağlayacaktır sakatlanmadığı sürece diyelim. E, bu şekilde bu oyuncu performanslarını e, sorguladık. Şimdi de e, Fatih Hoca'yı birazcık sorgulamak istiyorum. Çünkü bu maçın aslında genel özeti oyuncuların e, gününde olmayışı değildi. Fatih Hoca'nın sorumluluğundaydı bence. E, bence arkadaşlar Fatih Hoca e, birazcık hani Chelsea'deki Frank Lampard gibi oldu birazcık. Ben öyle ilk aklıma o geliyor yani benim. Çünkü e, ilk, ligin ilk yarısında işte Taylan'ın yedeği yokken işte sağ bekin bir tane yedeği vardı. Yani Lines vardı. Omar'a çok geçmiş olsun dileyim tekrardan ama e, o da e, sağ dışındaki etkenlerden sakatlandıktan sonra bir tane sağ beki kaldı. Yeni bir sağ bek geldi. Çok çok potansiyelli bir orta saha geldi. Ligin en iyi forvetlerinden birisi geldi. Yani çok çok iyi oyuncular geldi Galatasaray'a ligin e, ara transfer döneminde. Ve Lampard'a da zaten ikinci sezonun başında çok iyi transferler yapıldı ama Lampard o e, iyi oyuncuları çok büyük kontrol edemedi. Bu tabii ki Fatih Hoca'nın büyük oyuncuları kontrol edememesinden dolayı değil ama Fatih Hoca bu yeni ve iyi oyuncular geldikten sonra hem oyun planını değiştirmek istemesi e, hem de e, bu oyuncuların daha tam olarak hazır olmaması halinde e, Fatih Hoca'nın oynatması da Galatasaray'a çok büyük eksi yazdı diyeyim. E, ben böyle düşünüyorum arkadaşlar ve e, şunu da söylemeliyim. Bu takımın sağ beki Yedlin'dir. Bu takımın sağ stoperi Luyindama'dır. Bu takımın altı numarası da Taylan'dır ve bu takımın sağ kanadı Babel değildir. Yani Babel değil. Feghouli olur, Kerem olur ama bu Babel değil. Babel daha çok forvet, ikinci forvet, sol kanat. Belki en, en sıkıştığın yerde sol kanat oynatmalısın Fatih Hoca diyeyim. Yani ben bu kurguda arkadaşlar kanatlarda olsun, beklerde olsun, hatta stoperlerde olsun defansif çok bir şey göremedim Galatasaray'da. Bir tek Taylan durabildi ayakta. E, Donk'un zaten hep patladığını görüyoruz stoperde. Yani ilk başlarda iyiydi. Luyindama'nın sakatlığında, pardon Luyindama'nın sakatlığı bittikten sonraki o formsuzluğu döneminde Donk onu çok iyi idare etti ama e, dediğim gibi Donk bu kadarmış. Yani bu kadar. Donk bu kadar. E, Luyindama'nın oynaması gerekiyor.
Galatasaray Muslera yokken bile ligin en az gol yiyen takımı olmasına rağmen böyle çok saçma sapan hatalardan gol yiyor. Zaten Galatasaray'ın, yani Fatih Hoca'nın dediği gibi e, yarım pozisyondan iki tane gol yediler. Bu çok doğru bir durum ama bunu Sivasspor'un aleyhine değil Galatasaray'ın Galatasaray'ın aleyhine düşünmesi gerekiyor. Çünkü bu e, böyle bir durum arkadaşlar. Çünkü Ankaragücü de bir tane normal golü vardı. Yani Lobjanidze'nin attığı gol bir tane diye sayabileceğimiz bir pozisyondu. Yani Galatasaray bir buçuk pozisyondan dört tane gol yedi. Bu da Galatasaray'ın savunma hattından dolayıdır ve takım savunmasından dolayıdır diye düşünüyorum. Ve Galatasaray'ın da bundan sonra dediğim gibi sağ bekte Yedlin'le, stoperde Luyindama, altı numarada Taylan'la, orta sahada Gedson'suz, şu anda Gedson'suz oynaması gerekiyor. Ve Belhanda oynayabilir ama burada Emre Kılınç oynaması gerekiyor. Yani çünkü dediğim gibi Galatasaray'da çok az ayakta kalan oyuncu vardı bu kötü oyunun gidişatında ama Emre Kılınç o ayakta duran birkaç oyuncusundan bir tanesiydi işte. Mustafa Muhammed diyebiliriz, Marka diyebiliriz, bir de dediğim gibi Emre Kılınç diyebiliriz ama Emre Kılınç'ı direkt kesmesi çok saçmaydı Fatih Hoca'nın. Bundan sonra da bunu yapmayacağını düşünüyorum Fatih Hoca'nın. Böyle devam ederse Galatasaray tabii ki şampiyonluğun dışında kalır ama Galatasaray'da iyi bir Fatih Terim, gerçekten hani Galatasaray'ın lehine düşünecek bir Fatih Terim de Galatasaray'ı tekrardan şampiyonluk potasına sokar ve şampiyonluğun belki de en büyük adaylığına sokar. Çünkü Fatih Terim öyle bir potansiyel. Dediğim gibi kadrosu bu şekildeydi. Bunları yapmaması gerekiyordu diye düşündüm arkadaşlar. Ee, ve Galatasaray partını bu şekilde kapatalım. Geçelim Fenerbahçe Konyaspor maçına.